Türkçe'de evimizi ve eşyalarımızı tanıma ifadeleri. Şu kitaplık, bu saat, bu sehpa, bu yatak, şu ayna. Şu vazo, bu avize, şu kanepe, şu tablo, şu çekmece. Evimiz ve eşyalarımız. Evimizi ve eşyalarımızı tanıyalım, tarif edelim. Burası ev, şurası salon, bu koltuk, şurası mutfak, bu masa, şu ocak. Burası oturma odası, şu koltuk, şu televizyon, şu sandalye. Şurası banyo, bu lavabo, bu musluk. Şurası duş kabini, şurası tuvalet, bu sabun, bu şampuan, bu diş macunu, bu halı, bu lamba. Üstte yatak odası, altta oturma odası. Üstte banyo, altta mutfak.